Bir lokma. Sen merak etme. Çok uzaklara gideceğiz buradan. Sen, ben, çocuklarımız. Kimse bulamayacak bizi. Kimse huzurumuzu kaçıramayacak artık. Hem bak sen kendini de gördün. Değil mi? Benden başkasından hayır yok sana. Çağrı. Beni affedebilecek misin? Ben sana çok haksızlık ettim. Çok eziyet ettim. Affet beni Becuhan'a. Aklın şimdi mi geldi başına? Efendim Canan Alo Suhan ben benim Ahmet Suhan Ben bilerek yapmadım biliyorsun değil mi Ahmet sen ne yaptın Kazaydı yemin ederim kazaydı Bilerek kimseyi incitmedim Bunu en iyi sen biliyorsun Neredesin şimdi Babam beni bir yere kapattı Kaçacağım buradan bugün kaçacağım Sonra Ben yemin ediyorum suçsuzum. Benim tek isteğim seninle bir hayat sürmekti. Tek isteğim bana inanmandı. İnanıyorum. İnanıyor musun? İnanıyorum. Beni sevdiğini biliyorum. Gidelim mi buradan? Gidelim, gidelim. Çok uzaklara gidelim. Nereye, nereye istersen oraya gidelim sonra. Ben burada. kaçacağım buradan. Bu gece buradan kaçacağım. Sen de sabah günde doğduğunda mezarlığın aşağısındaki ağacın oraya gel. Orada bekle beni sonra. Tamam. Sonra. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Kaçacağım buradan. Gideceğim buradan. Çok seviyorum mu dedin o adama? Kaçıp gidecek misin şu andan? Gerçekten bir katille kaçıp gidecek misin? Anne yanlış anladın. Öyle değil. Ya sen benim yaşadıklarımdan hiç ders çıkartmadın mı? Görmedin mi onu kapıdaki halini? Babandan ne farkı var Hamit'in? Anne haksızlık etme. Hamit babam kadar kötü değil. Herkes kendi yavrusuna yanıyor. Ama ben kızımı artık kimsenin yoluna kurban etmeyeceğim. Anne. Ben kimseye kurban olmayacağım. Gideceğim. Hamid'i teslim olması için ikna edeceğim. Ya. Sen böyle bir şeye gerçekten inanıyor musun? Böyle bir şey olabilir mi sence? Olabilir. Niye böyle söylüyorsun? Ya teslim olsaydı sence çoktan teslim olmaz mıydı kızım? Tamam işte ben söyleyeceğim. Söyleyince anlayacak. Kızım. Anne. Söz veriyorum kaçmayacağım. Kaçmayacağım. Teslim olması için ikna edeceğim. Geri geleceğim. Anne. Söz verme. Burada duyduklarını kimseye söylemeyeceksin. Öyle olsun. Ama benim gönlüm hiç rahat değil bilesin. Sen bu aile için gerçekten bir şey yapmak istiyor musun Abbas? Nevcan. Gönlümün sultanı. Zevzekliği bırak da soruma cevap ver. Benim sizden başka kimim var Nevcan? Yolum yanlış belki ama sizin tırnağınıza zarar gelsin istemem. Bize bu dünyada en büyük zararı sen verdin Abbas. Zararın neresinden dönersen kardır derler ya. Ben de oradan kurtarırım belki. Bu halde bile böyle şeyler söylüyorsun ya. Pes. Deliliğe vurmaktan başka çarem yok Nevcah. İçimin yandığını kimseye diyemiyorum. İçin yanıyor ha? Senin için yanıyor. <laughs> Sen de haklısın Nevcah. Sen de haklısın. Bu aile için. Çok ama çok sevdiğin ailen için bir şey yapman isteyeceğim senden. Dile benden ne dilersen. kendi canıma mı kıyayım Nevşah? Öldür kendini, sen de kurtul, biz de kurtulalım mı diyorsun yani? Kendini değil ama... Hamit'i öldürmeni istiyorum. Ah be Nevşah Hanım. Yerini bilsem sabra bırakır sanıyorsun o kalsın. Ben biliyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.